Evet, şimdi bu hazırlık cümlemizi tamamladıktan sonra ve vuruşlarımızı yaptıktan sonra akupunktur noktalarına, yüzümüzdeki ve bedendeki iki noktaya vuruşlara geçeceğiz. Bunun için yapmamız gereken şey, önceki hangi noktalara vuruşları yapacağımızı size göstermek istiyorum. Birincisi baş, başın şu kısmı. Sonra kaşın iç kısmına vuruş yapıyoruz. Sonra dış kısmına vuruş yapıyoruz. Gözün altına vuruş yapıyoruz. Burnun altına vuruş yapıyoruz. Çenenin tam ortasına vuruş yapıyoruz. Ve sonrasında da gövdeye geçtiğimizde de burada bir yuvarlak köprücük kemiğimiz var. Bu köprücük kemiğimizi hemen burada hissedebilirsiniz. İki tane var, bir burada bir burada. Herhangi bir tanesine vuruş yapıyoruz. Kemiğin üstüne vuruş yapıyoruz. En fazla iki parmak vuruş yapılıyor buralara, şu noktalara. Tek parmakla vurmakta bir mahsur yok. Diğer noktada kol altı, kolun alt kısmına, sağ ya da sol fark etmiyor. Vuruş yapıyoruz. Kolun altına buraya vuruş yapıyoruz. Toplam sekiz nokta var ve bu sekiz noktaya vuruşlara başlıyoruz. Vuruş yaparken yapacağımız şey dediğim gibi iki parmak ya da tek parmakla yapabiliriz. Bazı insanlar iki taraflı yapıyor yapabildiği yerde. Böyle böyle, ne bileyim şöyle şöyle de yapıyor. Yani gerekli mi? Bence gerekli değil. İsterseniz yapabilirsiniz. Yapabilirsiniz. Bu size kalmış. Ama her bölgede onu yapamıyorsunuz. Yani şöyle bir şey yapamıyorsunuz. Bazı yerlerde tek yapacaksınız. Eğer çok istiyorsanız çift çift vuruş yapabilirsiniz. Size kalmış. Fakat tek vuruş yeterli. Sağ sol hiç fark etmiyor. Yine aynı prensiplerle gözler açık da olabilir, kapalı da olabilir. Sağ sol fark etmiyor. Vuruşlar ne çok güçlü ne çok güçsüz ve minimum altı yedi kez yine vuruş yapıyoruz. Yani ve burada bu aşamada bütün cümleyi söylemiyoruz. Burada sadece kilolu halimize olan nefretimizi vurgulayarak yapıyoruz. Yani duyguyu vurgulayarak yapıyoruz. Bu nefret, bu nefret, bu nefret. Bu nefret, bu nefret, bu nefret. Bakın nefret, nefret üç kez tekrar, tekrar ederken sözcüğü en az üç kez sözcüğü tekrar ediyoruz, duyguyu tekrar ediyoruz. Bu sırada kaç vuruş yapabiliyorsak o kadar. Çok bir önemi yok yani saymaya. Bu nefret, bu nefret, bu nefret, bu nefret, bu nefret, bu nefret, bu ama daha fazla da yapabiliriz. Minimum üç. Ya bu nefret, bu nefret, bu nefret, bu nefret, bu nefret, bu nefret. dört yaptın, beş yaptın, altı önemi yok. Minimum üç yap yeter. Bir kısıtlama yok. Yani buradaki mesele senin hangi duygu içerisinde yaptığın, hangi akış içerisinde yaptığın daha önemli. Hakiki olduğu sürece o duyguları hissettiğin, o duygulara izin verdiğin sürece bir önemi yok. Öyle sayılar, kurallar, bilmem neler yok ama kuralsızlık da yok. Minimum gerekliliği yaptıktan sonrası o zaten oturacak zamanla kendi kendine yaparken.
Üç kez bunu vuruş yaparken nefret, nefret, nefret derken kaç kez vurduysan o kadarı yeter. Çok da üzerinde durmaya gerek yok. Bütün duyguları bütün noktalara yaptığında, bir sefer bitirdiğinde bütün noktaları bu şekilde bitirdiğinde buna bir tur diyoruz. Bu bir turu yeterli olmuyor genelde. Özellikle nefret gibi bir duyguda bu çoğunlukla yetmeyecektir. Bir de zaten buna bir puan verdiğimiz için daha önceden bu puan sıfırlanıyor mu, sıfırlanmıyor mu ona bakarak buna karar vereceğiz. Ama böyle belirgin, güçlü bir duyguda, herhangi bir duyguda aslında üç turdan aşağı, yani üç döngü, üç tur yapmadan bir döngüyü bitirmiyoruz. Döngü ne demek? Bir sonraki puana durup tekrar gözlerimizi kapatıp bir an için o nefesimizi biraz izleyip o duyguyu yeniden hatırladığımızda, hani o duyguyu tespit ederken yaptığımız tanıklık aşamasına yeniden geçip içimize dönüyoruz, bakıyoruz. Ha, şimdi duygum ne oldu benim? Başta dokuzdu mesela benim söylediğim duygu diyelim. Ah, şimdi baktım, bir şeyleri çalıştım çalıştım. Ne oldu? Bakacaksın ve diyeceksin ki ah şimdi bir dakika ya. dokuzdu ama o kadar güçlü değil şimdi. Ne oldu? Ah, altı, en fazla altı falan ya da beş, üç, iki, bir neyse. Dolayısıyla karar vereceksin. Bu sefer puan ne oldu? Beklediğimiz şey ne? Duygunun azalmış olması, şiddetinin azalmış olması. Dönüp baktığında eğer hani başka bir duygu açığa çıkmadıysa, ki oraya geleceğim birazdan, herhangi başka bir duygu ya da başka bir hal içeri girmediyse, araya girmediyse, hala aynı duygudaysan puanına bakacaksın. Ne zaman bakacaksın? En az üç tur bu döngüyü yaptıktan sonra, bütün noktaları çalıştıktan sonra, üç tur çalıştıktan sonra bakabilirsin. Ama buna sen karar ver. Yani hala o nefreti duygusu varsa içinde, onu sen yaşadığın için bileceksin. O duygu hala varsa, güçlüyse devam edeceksin. üç turda dur diye bir şey söylemiyorum. Minimum üç turdan önce durma diyorum, tam tersine. İstersen on tur yap, istersen yirmi tur yap. Senin bir döngün yirmi tur olabilir, on tur olabilir, dokuz tur olabilir, beş tur olabilir, üç tur olabilir. Ama üç turdan aşağı yapma. Yapabilirsin de. Yani E F T'de öyle bir aşamaya gelirsin ki daha duyguyu düşünürken üçüncü noktada o duygu gidebilir. Bu ileride olacaktır. Ama bak ilk başta bunu deneme. Tekniği daha yeni öğreniyorsun dostum. Lütfen biraz sabret. Yap, iyice teknik otursun. Teknik bütün boyutlarıyla senin kontrolünde olsun. Sen onu uyguladığında neler olduğunu gör. Bütün o duygu açılımlarını gör. Mesela bir duyguyla çalıştın.
O duyguyu zannediyorsun ki tamam teknik böyle bir şey. Hayır, başka bir duygu bambaşka bir şey çıkabilir. O zaman bu dediğim bilgiye ihtiyacın olacak. Dolayısıyla sen yönteme sadık kal, dediğim gibi yap. Sonrasında zaten sen bu yöntemi bir ay yaptın mı, üç hafta yaptın mı, yirmi tane duygunu çalıştın mı, problemini çalıştın mı zaten kendi kendine bir yol bulacaksın. Hiçbir mahsur yok. O zaman her ne ortaya çıkıyorsa onunla devam et. Sana kalmış. Ama kafan karıştı, dön bu videoyu yine izle. Bak ben ne demişim, ona göre yeniden kendini düzelt. Sana kalmış. Demek istediğim şey şu, özetliyorum tekrar. Minimum üç tur bütün noktalara çalıştıktan sonra duygunu duracaksın ve bakacaksın. Gözlerini kapattın. Tekrar etraftaki üç tane şeye odaklandın. İçten diyor şimdi ışık bana dönük, bana bakıyor. İşte kamera beni çekiyor. Ben şu an kendim için söylüyorum. Ne bileyim işte şurada oturuyorum. Ellerim dizlerime değiyor. Ha sonra ne oldu? Bedenim şimdi nefes alıyor, veriyor, alıyor, veriyor. Birkaç dakika bunu yaptıktan sonra dön bak bakalım. O duygunun puanı ne? Tekrar içine döndün. Sonra baktın. O duygu ne oldu? Yani bunu çalıştıktan sonra ne oldu? Düşün o hali, yani kilolu halini düşün, aynanın karşısındasın. Bakıyorsun göbeğin çıkmış, böyle oran buran sarkmış, böyle ah falan ama bakıyorsun aa, tamam o kadar da güzel durmuyorum belki ama nefret etmiyorum artık. Ne oldu? Yani biraz böyle bir tatsız bir duygu ama nefret değil ya da yani nefret dokuzken de şimdi üç yani. Ya buna nefret bile diyebilir miyim emin değilim falan. Ne oldu bir bak yani. Sen de belki de hala nefret ediyorsun. Ediyorsan devam. üç tur daha, beş tur daha, on tur daha devam. Ne zamana kadar? Durduğunda, baktığında o duygu azaldı. beşe düştü. Hah tamam. Ne oldu? Devam. Tekrar. Tekrar şeyden başlıyoruz. Hazırlık cümlesinden. Kilolu halimi düşündüğümde hala bitmemiş olan bu nefretime rağmen kendimi tamamen derinden kabul ediyorum ve seviyorum diyebilirsin mesela. Ee, o duruma uygun olarak. Ya da doğrudan kilolu halimden hala nefret ediyorum ya da kilolu halimden nefret etmeme rağmen aynen cümleye de devam edebilirsin. Bir mahsur yok. Duygu değişmediği sürece o duyguyla devam ediyorsun. Puanı düştü ama hala var. O zaman devam ediyorsun. Duygu değiştiyse değişen duyguyla devam ediyorsun. Onu bir sonraki videoda izah edeceğim. Ama duygu sıfır olana kadar bu turlardan ne kadar gerekiyorsa o kadar yapacaksın. Duygu sıfırlanana kadar. Ya da bunun bir başka bir olasılığı var. O da o duyguyu çalışırken ilk başta bahsettiğim o katmanlardan sıfırlanmadan bile bu duygu hop altına başka bir katman çıktıysa o zaman ona çalışacağız. Şimdi onun için diğer videoya geçmeyi istiyorum. Lütfen çalıştığın duygu tamamen ortadan kalkana kadar ya da altından başka bir şey kalana kadar turlara devam et. O döngüleri yaparak beş tur, üç tur kendi döngülerine karar ver. O duyguları yapa yapa, o döngüleri tamamlaya tamamlaya sıfırlansın. Bu duygu hiçbir şekilde sende kalmasın.
Kilolu haline baktığında ya da ne bileyim işte sigara içtiğinde kendini kötü hissetme duygun geçene kadar. Şimdi sigara içince iyi mi hissedeceğim diyeceksin. Evet, belki de kötü hissettiğin için ve o duygudan kurtulmadığın için kısır döngü oluyor. Önemli değil. Sigara içinde iyi hissediyorsan ama sigarayı hala bırakmak istiyorsan bırakamadığın için çalışacaksın. Kendini daha da kötü hissediyorsan bu seni bataklığın için daha fazla çekiyor. Dolayısıyla duyguyu temizledikten sonra ha ben sigara içiyorum, bana sağlığıma zarar veriyor, bundan vazgeçemem. Ha vazgeçememenin ardında ne duygu varsa vazgeçememekten devam edeceksin. Ama önce olumsuz duyguyu ortadan kaldırmamız lazım. Çünkü olumsuz duygu bizi tıkadığı nokta. Şöyle bir yanılsama olmasın yani. Kötü bir şey yaptığım için kendimi iyi hissedersem pekişmez mi? Evet, pekişebilir belki ama yöntem burada. Onu bırakmakla ilgili başka duygular varsa bırakamadın, onları çalışacaksın. Bir sonraki videoda görüşeceğiz.